E, yerel yönetimlere çok büyük iş düşüyor. Yerel, yerel yönetimlerimizi kültür sanat etkinliklerinde birçoğunu eleştiriyorum. Çok bilinçsiz kadrolar kuruyorlar. Yani e, bir bölgede yaşayan insanları, yani kanalizasyon gibi, yol gibi hizmetler ne kadar halka, halk için gerekliyse, ama belediyecilik sadece kanalizasyon, yol ve altyapı hizmetleri değildir. Bu halkın kültür ve sanat ihtiyaçlarını da en üst düzeyde karşılamak zorundasınız. Yani o kadar kötü kadrolar getiriliyor ki, o kadar dejenere kadrolar getiriliyor ki, onun için yerel yönetimleri ben eleştiriyorum. Halkımızı, halkımıza layık olmayacak, halkımızın e, ihtiyaçlarını aşağı çeken e, festival kadroları, kültür sanat etkinlikleri. Bana göre kültür sanat etkinliği de değil çoğu. Dolayısıyla e, yöneticilerin, yerel yöneticilerin ve üniversite yönetimlerinin daha seçici olması lazım. Tek yanlı beslememeleri lazım. Yani halkı kültüründen koparmamaları lazım. Eğer bu ülkede bir kültür erozyonu ve dejenerasyonu varsa eğitim sistemi kadar yöneticilerin hatası var. Öyle düşünüyorum. Siyaset kirli. Net. Siyaset kirli ve bu kirlilik içinde sadece e, gelecek dönemin seçimlerine yönelik dejenere işler yapılıyor. Kültür sanat alanında. Ben kırk beş yıldır bu işin içindeyim. Benim daha kaybedecek bir şeyim yok. Girip çıkmadığım yer yok. Her yere, yurt dışında, yurt içinde, yani en lüks yerlerden, en büyük otellerden, en büyük dünya sahnelerinden tutun da e, köylere, tozlu yollara, e, o şalvarlı kadınlara, kasketli adamlara kadar konser veriyorum ben. Yani elma demeyi de gördük. Biz bu yaşamda alma demeyi de gördük. Ama kültürün ne demek olduğunu biliyoruz. Kültür gerçek bu ülkenin, bu toprağın öz kültürüdür. Yöneticilerimizin öz kültür eksikliği var. Belli bir jenerasyon çok bilinçsiz yetişti Türkiye'de. Bu jenerasyon kültürün ne demek olduğunu bilmiyor ve bu jenerasyon belediye başkanı oldu, muhtar oldu, bilmem işte milletvekili oldu, bir e, bakan oldu, bir şey var. Kültür, kültür e, beslenme noksanlığı var. Kültüre doymayan beden kültürsüz işler yapar. Ayrıca başka bir şey, mesela uluslararası şeyler oluyor değil mi? Ee, ilişkiler oluyor. Hep siyasi ve ekonomik ilişkiler kurduk deniyor. Hiç kültür yok. Siyaset keskindir. Zamanı gelir siyaset kavga eder. Siyaset kurumu. Ülkeler siyasi açıdan farklı görüş sahipleri olurlar ve kavga ederler. Kapılar kapanır ama kültür daima açıktır. Bir örnek vereyim.
Hı hı.
Demirel ve Özal zamanında Adriyatik'ten Çin Seddi'ne söylemleri vardı.
Hı hı.
Biz o zaman Türk Tanıtma Vakfı'yla Özbekistan, Kırgızistan, Kazakistan'a üç tane şey oldu, turneye çıkıldı ve konserler verdik. Ne diyorlardı biliyor musunuz?
Ben Kazağım diyor adam. Ben Ruslardan yıllarca çektim diyor. Büyük abi istemiyorum ben diyor. Çünkü Türkiye büyük abi olarak o zamanlar konuştu, konuşulduğu için büyük abi istemiyorum diyor. Ben Özbeyim diyor. Benimle ticaret yap diyor, kültür yap diyor, bilmem işte. Biz ne yaptık? Bağlama çaldık orada. Onlar tar çaldı, domra çaldı, lütar çaldı, kopuz çaldı. Rıttatat, tat, rıttatat, tat, danslar yapıldı. Hiçbir şey konuşmaya gerek yoktu. Kültür zaten aynı. Kapılar açıldı.
Müziğin şeyi yeter.
Ha, yollar açıktı yani, kanallar açıldı. Kültür sanat daima kapıları açık tutar. Onun için e, bizim yöneticilerimizin kültür ve sanatı biraz daha dikkate almaları lazım. Ve en önemli, en temel problem de e, bizim kültürümüzün, müziğimizin, danslarımızın ilkokuldan itibaren eğitim sistemine girmesi lazım.
Hmm, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bacım bitti mi?
Hı hı.
Kapatabiliriz.
Tamamdır. Kapatıyorum.
Ay, çok teşekkür.